What the fuck?
Braben isimli adam tek başına eski harabe halde ve terk edilmiş olan bir evi kontrol ediyor. Bu ev ormanın içerisinde sayılırdı. Tüyler ürpertici bir görünüşü vardı ve her taraf küfle kaplıydı. Çürümüş eski ahşap merdivenlerden aşağı inerek evin bodrum katını da kontrol ediyor. Fakat alt katta gördüğü şeylerden dolayı çok fazla orada duramadı ve kısa bir göz atmanın ardından hemen dışarı çıkarak evden uzaklaştı. Evin alt katı mahzen görünümünde bir yerdi. Her taraf kalın iplerle, halatlarla ve uzun kablolarla doluydu. Belli ki bir zamanlar burada birileri zorla tutulmuştu. Hatta belki deep web videolarına konu olabilecek olaylar bile yaşanmış olabilir. Kameraya görünmese de adam orada insan saçı bulduğunu da söylemişti. Belki de gözümüzün gördükleri sadece basit açıklaması olan şeylerdir. Belki de burada bir zamanlar kimse zorla tutulmamıştır ve bu kadar halat, ip ve kablonun başka bir mantıklı açıklaması vardır. Yorum yapan bazı insanlar buranın büyü yapılmak için kullanılan bir yer olduğunu düşünüyorlar. Gerçeği tam olarak bilmemizin pek de imkanı yok ama umarım gerçekler masumdur. Fikirlerinizi yazın. Todd Patterson isimli adam geceleri uykusundan kabuslar görerek uyanıyordu. Bu kabuslardan uyanma sebebi ise odasının kapısının çarpılma sesini işitmesi oluyordu. Kalktığında genellikle etrafında garip olaylar yaşanmıyordu ve duyduğu sesi de sadece uykusunda yaşadığı bir kabustan ibaret sanıyordu. Ama durum tam olarak öyle değildi. Günlerden bir gün uyurken aynı kabusları yine görmeye başladı ve her zamanki gibi kapı çarpma sesiyle uyandı. Ama bu sefer farklı bir şeyler vardı. Odasının kapısı gerçekten çarpılıyordu. İlk başta aklını kaybettiğini sandı. Birkaç saniye sonra kapı çarpması bir anda durdu. Ama adam yaşadıklarının bir kanıtı olabilmesi için telefonunun kamerasını açtı. Çünkü kapısının kilit sistemini göstererek kendi kendine açılmasının ve çarpılmasının neredeyse imkansız olduğunu gösterecekti. Fakat kameralar önünde de beklenmedik bir şey yaşandı.
Okay, I'm gonna lock this. It's my bedroom door. I'm gonna lock it. Okay. Now. What the fuck?
Todd Patterson gerçekten de bir musallata mı uğramıştı? Yoksa yaşananlar tamamen bir kurgudan mı ibaretti? Videonun elli altı saniye olması ve para kazanma amacıyla atılmamış olması bana videonun gerçek olabileceğini düşündürdü. Peki ya sizce? İki arkadaş yaşadıkları evin tavan arasında bir şeyin hareket ettiğini duyuyorlardı. Bu bir hayvan mıydı yoksa başka bir şey miydi? Bunu öğrenebilmek için tavan arasına gittiler. Yavaşça ileriye girdiler ancak içeride beklenmedik bir misafirle karşılaştılar. Aslında bu misafir gözle görülmüyordu ama videoyu izlediğinizde siz de onun orada olduğunu hissedeceksiniz. Odaya önden giren adamı görünmeyen bir şey sertçe itiyor. Sadece itmekle de kalmayıp adamın burnunu bile kanatmıştı. YouTube kuralları gereği o görüntüyü net bir şekilde gösteremem ancak o kısmı kırpılmış haliyle videoya kısaca göz atalım.
Look, goes around. Mm. What is it?
Oh.
Huh. It's a bed. Jesus. Fuck's it? Patrick. Oh my God. Patrick, what's wrong? Just go. What? Just, just go. Go? Go. Shit.
Bu yaşananlar gerçek miydi yoksa sadece rol yapan iki arkadaş mıydı?
Patrick, what's wrong?
Bundan emin olamadım.
Just go.
Karar sizin.
What? Just, just go.
Mina adlı genç kız TikTok'ta dans videoları paylaşan birisi. Yine her zamanki gibi bir dans videosu çekerken bu sefer yolunda gitmeyen bir şeyler oldu ve arkasında duran kapı gıcırdayarak kendi kendine açıldı. Mina önce afalladı, birisi mi geldi diye kontrol etti ama kimse yoktu veya Mina oradaki şeyi görememişti. Tekrar arkasını dönüp dansına devam ediyor. Korkmuşa benzemiyordu. Daha önce bu tarz olaylar yaşamamıştı ve bunun da ruhlarla ilgili bir durum olduğunu düşünmüyordu. Fakat videoya yorum yapan bazı insanlar kapı tam açılırken kapının üzerinde bir gölgenin arka odadan gelerek öne doğru gittiğini ve gözden kaybolduğunu söylediler. Açıkçası ben yorumda yazdıkları gölgeyi göremedim. Eğer siz görebilirseniz bunu yorumlarda yazın. Belki de sadece hava akımından kaynaklanan basit bir nedeni vardır. Daha fazla detayı ise sadece bu videoya bakarak öğrenemeyiz.
Şimdi izleyeceğiniz videolar yollarda arabalarıyla seyahat ederken karşılaştıkları ürpertici şeyleri kameraya alan insanların videoları olacak. İlk videonun nerede kaydedildiğini bilmiyorum. Adam tek başına motosikletiyle giderken karşısına beyazlar içerisinde bir şey çıkıyor. Bir şey diyorum çünkü onun ne olduğu hiç anlaşılmıyor. Adam korkuyla bağırarak yanından geçip gidiyor. Bana adamın tepkisi o kadar doğal ve gerçekçi geldi ki sadece görüntüye baksam kurgu diyeceğim video bana gerçekçi gelmeye başladı. Şimdi de Hindistan'da kaydedilmiş videoya bakalım. Gece arabalarıyla ilerleyen bir grubun karşılarına tuhaf bir silüet veya insan çıkıyor. Geriye doğru yürüdüğü anlaşılan bu kişinin ne yapmaya çalıştığı ve gece yarısı o yolda yolun ortasında ne işi olduğu tam bir muamma. Videoya kısaca bakalım.
ಏರು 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 ಪಿರಗಪ್ಪ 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 ಏರು ಡೌಟ್ ಆಪ್ನೆಂಗೆ ಪಿರಗಪ್ಪ ಅಡ ಇಜ್ಜ ಏರಿಯ ಇಜ್ಜ.
ರಿವರ್ಸ್ ಗೆಪ್ಪು ರಿವರ್ಸ್ ಗೆಪ್ಪು. ಬರ್ಚಿ ಬರ್ಚಿ ಬರ್ಚಿ.
ಏ ಬಚ್ಚಿ ಏರು ಏರು ಏರು.
ಪಲ್ಲಿ ಗಂಟೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ.
ಬಚ್ಚಿ ಬಚ್ಚಿ ಮಲ್ಪ ಕೊಲ್ಲಿ ಏರು ತುಕ ಏರು ಕೇಳ್ನ ದೇನ ಕೇಳ್ನ.
ರಿವರ್ಸ್ ಗೆಪ್ಪು ರಿವರ್ಸ್.
ಏರು ಅಡ ಪಿರ ಬರ್ಪುಡ್ ಮಾರ ಕಾರ್ತುಲೆ ಕಾರ್ ಇದೆ ಅಂಚ.
Bir insan mıdır bilemem ama bir insan olsa dahi ortada gizemli ve ürpertici bir şeylerin döndüğü kesin. Son olarak da bu videoya bakalım. Video iki bin on yedide kaydedildi. Yine yolda ilerleyen bir grubun önüne yerde oturmuş bir şekilde bekleyen silüet veya insan çıkıyor.
Okay, that's a bit scary. That's a bit scary.
Videoyu çekenlerin iddialarına göre o gece dışarıda hava eksi yirmi dört dereceydi. Yani bir insanın öylece yolun ortasında oturması için oldukça soğuk, hatta bu durumu imkansızlaştıran bir hava vardı.
My mistakes are one.
Huh?
My mistakes are one. I think I see lights. Oh no, that's just street lights.
Okay, that's a bit scary.
Yeah, that is very scary.
That's a bit scary.
Yerde duran şey zihinsel engelli biri olabilir miydi? Yoksa hayal gücümüzün ötesinde bir şey miydi? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.